Elox lav başladı bile anne.
Ben çıkıyorum ama. Üçüncü kata çıkıyorum.
Ama bana lav geldi. Hayır ya, çok yavaşım ya. Ölmeyeyim diye çok yavaş hareket ediyorum.
Ben hızlı.
Of, çekilin şuradan bir. Geldi lav. Geldi. Lav geldi, lav geldi, lav geldi.
Sana gelmesin anne.
Elox.
Sana geldi mi? Sana geldi mi?
Elox. Maalesef ben gittim. Sen nerede? Arkadaşlar.
Anne oy, anne benim gittiğim yere git.
Biz bugün Elox'la yerde lav var oynuyoruz.
Anne bana, anne ben gittim bir ama ya ya.
Evet, Elox girmişti benden önce. Oo, Elox'a ne çıkmış böyle? Elox neredesin ki acaba? Hangisisin?
Ben gittim bir anam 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 düştüm ben yava.
Nerede ki? Gerçekten mi?
Anne şu arkama bak.
Elox. Anniş. Geldin mi?
Gördüm bak arkama bak.
Neredesin? Oo canım. Arkadaşlar yerde lav var oynuyoruz. Biliyorsunuz 3 tane harita çıkıyor.
Ama ben bununla şeyini yapmıştım çıkmasını.
3 haritadan bir tanesi çıkıyor.
Anne ben bunu bir yere yapmıştım.
Bize geliyor ve biz en yukarı çıkmaya çalışıyoruz belli bir saniye içerisinde.
Anne ben sana seviyorum, kıyamam sana.
Oo, ben de sana kıyamam. Sen lava mı düştün? Senin kafana çıktım.
Kafama yine. <laughs> Gideceğiz buradan.
<laughs> Elox'un kafasındayım. Gitmeyeceğim.
<laughs> Anne, anne arkama bak, arkama bak.
Ay düştüm. Oo, burada ne biçim insanlar var? Elox. Elox herkesin kıyafetine bak. Herkes çok tarz.
Anne bir arkamdan peşimden gel. Bak arkama.
Ne? Ay benim kafama biri çıktı. Neredesin Elox?
Arkamda, arkamda paya.
Elox şunların kıyafetleri çok hoşuma gitti ya.
Anne arkamda payalar gidiyor.
Nerede?
Arkama bak.
Senin arkanda mı? Aç o zaman. Dur, map gelmiş.
Bir baksana arkama, arkama bak.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Boş ver şimdi. Nereye gideceğiz?
Ay bence şu yukarı gideceğiz.
Diğer tarafa.
Şuradaki yukarı galiba.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Hemen çabucak merdivene çık Elox.
Anne merdivenlerde bir yere mi?
Aradaydı. Neredesin şu an?
Ay ben yere düştüm.
Gerçekten mi?
Evet.
Elox kızım.
Anne yukarıdan beni izle.
Elox'um.
Anne.
Kızım neredesin?
Bak bana.
O karşıda mısın?
Çimenlerdeyim.
Ah seni görüyorum. Orada masum masum bakıyorsun karşıda arkadaşlar bakın. Ya lav geliyor. Acaba biz de doğru yerde miyiz bilmiyorum. Biraz yaklaşınca biraz zıplayacağım.
Kazan, kazansın annem.
Birinin kafasına çıkmaya çalışacağım ya.
Kazansın annem. Kazansın annem.
Of, kazanmak istiyorum.
Kazansın annem.
Ah kafasına çıktım birinin.
Kazansın annem.
Çekilin ya. Hadi ya, hadi kazanalım artık.
Kazansın lütfen annem.
Bir kazandık.
Lütfen kazan. Anne seni istiyorum. Yanına gelmek istiyorum.
Elox. Aa benim ayağıma ne oldu? Elox bacağım yok.
Anne.
Niye ben böyle tek bacak tek kol oldum?
Anne.
Ne oldu bana? Bak görüyor mu beni Elox?
Anne.
Benim kolum bacağım gitti. Bakayım geri gelecek mi? Aa ne oluyor?
Bu duman çıktı.
Ne çabuk. Ben böyle geldim, inanamıyorum.
Şaşırdım.
Nereye?
Anne neredesin?
Volkana mı? Nereye çıkacağız?
Neredesin? Bence şu yukarı.
Volkana tırmanıyorlar Elox.
Anne gördüm seni. Koyunun da yok.
Elox volkana tırmanıyorlar.
Koyun da yok. Bir bacağın da yok.
Evet ya.
Kıyamam ben sana. Aa, bu ne?
Ay buradan da lavlar geliyor. Her yer lav. Volkanik bir dağın en yukarısına çıktık. Elox sen biraz aşağıdasın. Annem yukarı çık. Benim yanıma çık Elox.
Neredesin? Bu musun?
Evet evet. Ay beni itikleme ama dur. Heh, gel.
Anne.
Geldin mi Elox?
Ay gördüm ama evin içine düşmek istemiyorum.
Elox dikkat et. Neredesin?
Ay buraya.
Ama Elox yukarıda değilsin sanki. Heh, heh.
Ay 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 ay.
Yavaş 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 düşme sakın. Evet tamam yanımdasın Elox'um. Annem yanımdasın. Burada.
Kurtarayım lütfen ya.
Canım kızım benim, dur bakalım.
Ya gitti mi? Ya gitsin.
Ama benim elim ayağıma ne oldu ki böyle ya?
Anne kıyamam ben sana.
Of. Acaba geri gelecek mi? Yuppi! Hepimiz kazandık. Allah Allah, ben tek kol tek bacağım Elif.
Anne. Anne düş.
<laughs> Ya niye böyle oldu?
Düş bizim yanımızdan. Düş.
Nereden düşeceğim? Şuradan mı?
Ya, yava düş yava.
Nereden düşeceğim? Ama lava düşemem. Yenilirsem düşerim. Bilerek düşmeyeyim şimdi.
Anne ama koyun bacağın yok.
Bakalım neresi? Bu ne? Buz adası, buz sarayı.
Aa ben merdiven gördüm bir tane.
Nerede Elox?
Şurada evin içinde merdiven gördüm. Bence oraya çıkacaksınız.
Ama sanki orası şey gibi. Ama çok alçak mı?
Baksana.
Yukarısı mı bu sence? Bak daha fazla yukarısı yok ki. Burada yeterli mi sence burası?
Daha fazla bence yeterli bana.
Bakalım daha yüksek bir yer var mı etrafta? Yok gibi. Lav geliyor, buzları eritiyor. Elox neredesin? Kazandık, kazandık arkadaşlar.
Anne koyun bacağın yok.
O ara telefon çaldığı için kaydı durdurmak zorunda kaldık ama buz adalarını yendik.
Görüyorum seni. Koyun bacağın yok senin.
Evet. Aa, çiftlik geldi. Bak çiftlikte nereye çıkacağız? Nereye?
Aa bak gel bana evin çatısına.
Emin misin? Şu arkadaki şeye bence Elox.
Aa onun üstüne çıkıyor.
Gel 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 buraya, beni takip et çabuk.
Anne oraya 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 orada.
Bak beni takip et. Nerede bunun merdiveni ya?
Oraya orada geliyorum.
Buranın merdiveni ne? Aa geldi lav.
Ana! Anne ben yere düştüm.
Ben de düştüm maalesef. Çünkü hiçbir şey anlamadım ki.
Evin çatısına çıkacaktım ben.
Oo. Ben çatı... O daha yüksek ama diğer yer.
Ama hayır, onun bir tane daha katı var.
Dur şuradan bakalım bakalım.
Onun bir tane daha katı var ki.
Şuradan bakalım. Aa orada değirmen varmış bak.
Ama onun bir tane...
Bak değirmene çıkıyorlar. Ya da çatıdakiler. Dur bakayım çatıdakiler ölecek mi?
Hayır, çatıda kazanıyorlar. Bir bak, bir bak, bir bak.
Bakacağım bakayım çatıdakiler ölecek mi ölmeyecek mi?
Bak çatıya bir bak, çatıya bir bak.
Bakıyorum şu an.
Çatıya bakıyorsun.
Bakıyorum çatı. Sen neredesin?
Bak en büyük çatıya bakıyorsun.
Ha yanımdasın.
Bak bak.
Bakıyorum şimdi bakayım çatıdakiler ölecek mi?
Şimdi onlar kazanacak. Bak bak bak.
Bakıyorum.
Bak.
Of keşke seni dinleseydim ya.
Bak ölmediler.
Of ya keşke Elif'i dinleseydim.
Gördün mü?
Elif haklıymış.
Gördün mü?
Ama diğer yer daha yüksek diye ben orası diye düşünmüştüm arkadaşlar.
Orası değil anne.
Of gerçekten orası düşünmüştüm ama.
Anne orası değil.
Çarkıfeleğin 7 dakikası kalmış.
Çatısıydı bak. Hepsi kazandı onların.
Ay şu an ay ne oluyor ya? Yeterli puan yok. Ay donatlar.
Aa, ben yapayım sabah ya.
Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar ya.
Ben sabah yapmak istiyorum. Ben sabah yapacağım.
Ben bunu yapamıyorum. Nereden çıkıyoruz ki? Nereye gidiyoruz şu an?
Anne hadi ben çıktım. Hı.
Of. İşte ben donatların üstüne atlayamıyorum ki. Herkes çok itikliyor.
Düşmedim aşağı. Donat atladım.
Aa!
Ay ben düştüm.
Of. Ben şu anda hangisindesin? Tamamen düştüm mü lava?
Ben düştüm vallahi bak.
Ah. Of.
Anne ben seni izliyorum.
Ay! Düştüm. Lavda yüzüyorum. <laughs> Elox bu parçalara ayrıldım. Ne fena oldum ha. Ya of ya tam kahverengi donata gidiyordum ya.
Anne. Gördüm seni bak buradasın.
Of geldim annişim, buradayım Elox'um.
Kıyamam ben sana.
Baksana maviye çıkmışlar ya. Ben daha şu beyazın altındakinde eğlendim. Of. Ama donatlar çok zor. Arkadaşlar ben bunu bir kere oynamıştım. Donatları hiç geçemiyorum ya. Of.
Ben bu sabah becerecektim ama.
Bu sefer Elif...
Siyaha atlamıştım hem de. Gördün mü?
Uuu choose map. Aa ne yapacağız? Ağaca çıkacağız. Hangisine? Hangi ağaca çıkacağız?
En büyük ağacı oradaki.
Acaba hangisi ya? Merdiveni var mı ki bunun?
Merdiveni vardı galiba. Bay bay.
İçinde galiba Elox.
Orada değil.
Geliyor Elox.
Çok az.
Ay nereye gideceğim?
Çıkamadım.
Elox neredesin?
Yavdayım.
Öldün mü?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Of.
Oraya değilmiş bak.
Ya of ya üste nasıl çıkacağım?
Neredesin anne?
Ben şuradayım da üste çıkamadım ki. Hala daha çıkamadım. Burada yenilirim.
Anne seni görüyorum.
Bunlar nasıl çıktı ki? Evet hadi hadi hadi. Ah. Of. Elox ya lav geldi.
Anne. Kıyamam ben sana.
Lav gel. Oh çıktım. Çıktım galiba. Çıktım galiba Elox.
Üzülüyorum ben sana.
Ağaçtayım bakalım üstüne çıkmam gerekecek mi bilmiyorum. Evet yendim. Ha ha ha.
Anne yanına geleceğim.
Elox'um beni zıplıyorum görüyor musun?
Bana mı?
Evet sen de zıplıyor musun?
Sen neredesin? Göremiyorum seni.
Bak zıplıyorum. Bak sana doğru geldim. Seni görüyorum Elox.
Görüyorum anne seni.
Oh canım. Arkadaşlar Chosen Map Constance ağaca gideceğiz arkadaşlar. Ağaca ağaca ağaca. Herkes ağaca gitsin.
Bence şu çilekli ağaca.
Evet çilekli ağaca, çilekli ağaca zaten.
Hemen şuraya bir çıkabilir miyim?
Ama nereden çıkacağız çilekli ağaca? Dur şunu takip edeyim.
Ay bence şuradan.
Şu oyunu biraz biliyor gibi.
Ben şuraya da bir çıkayım. Şuraya. Anne kafana çıkabilir miyim?
Diyeceğim de nereye gitti o?
Kafana çıkabilir miyim?
Bir dakika dur Elox.
Ay kafana çıkacaktım ama ben yine de öldüm.
Aa, öldüm mü?
Ben öldüm anne. Ağaç, ağaç, ağaç
Allah ben de düştüm ya. Çok zor yapmışlar ya. Çok zor yapmışlar arkadaşlar ya.
Hani neredesin anne?
Şu musun?
Şimdi daha yeni geliyorum. Evet geldim canım kızım.
Şu musun?
Zaten bir tek bu tipte biziz. <laughs> Oyunun ilk başlangıç tipleriyiz arkadaşlar. Çünkü Roblox dünyasına yeni girdik. Oo, spin hakkı verdi bana. Bak çarkıfelekteyim, gördün mü beni?
Aa hani bana da verdi ya.
Evet, bana bir şey geliyor. Ne geldi? Ne aldım?
Benimki dönmüyor.
Bir dakika, sinek mi aldım?
Aa.
Ne aldım ben?
Benimki dönmüyor ya.
Sinek aldım. Bak bir şey aldım ben. Sana gelmedi daha şu an. Aa, elimde bak ejderha var.
Hani ya? Şu musun?
Gördün mü? Bak elimde ejderhaya bak. Evet evet oyun, bak ejderhama. Dön arkanı.
Aa.
Gördün mü?
Anne çok güzel.
Ne yapacağım ki acaba, onunla uçabileceğim bence.
Bana verebilir misin?
Kanyona gidiyoruz. Kanyon bu ne?
Kanyon nerede?
En üstüne mi çıkacağız? Nereye çıkacağız? Ne bu böyle?
Kanyon nerede?
Çok zor.
Orada mı?
Kamyon değil, kanyon.
Kanyon.
Evet, buranın adı kanyon yani.
Yani şurası mı kanyondu?
Of, çok kalabalık ki. O kadar kalabalık ki.
Anne şurası mı kanyon?
Evet, benim kafamdan çıksana Elox.
Anne şurası.
Aa!
Öldüm.
Hadi Elox hadi.
Gel. Aa ben
Aa, <laughs> Elox ikimiz yan yana öldük.
anne kıyamam ben sana.
Annem. Ben de sana kıyamam bebişko.
Ay bu yazlar da nerede?
Ama arkadaşlar biz hiç yapamıyoruz ki.
Bunlar da nereden çıktı? Bunlar da nereden çıktı ya?
Of, baksanıza herkes en üstlere kadar çıkmıyor. Çok kalabalık oldu burası ya.
Anne elinde dinozor ay.
Ejderhaya. Lav şey çok büyüdü. Ay, keşke bunu kullansaydım da bir deneseydim. Belki bununla uçabilirdim. Bunu bir daha oyunda bir deneyeyim bakayım, bir şey olacak mı?
Ama bu en üste gidiyor.
Bir deneyeceğim işte, belki beni uçurur biraz. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5 kişi falan kazandı. Bakın burada bana Çarkıfelek'ten bir ejderha verdi. Bu şu anda parayla artık veriyor arkadaşlar. Ben de tabii ki şu an para yok. Ay niye sürekli beni buna şey yapıyor ya? Buna gitmek istemiyorum ki ben.
Bu değil mi? Bu değil mi? Aa!
Oo, Boom on the moon. Şunun en üstüne çıkmamız gerekiyor.
Şunun mu?
Ama nasıl çıkacağız ki?
Uzayım mı?
Evet.
Uzayım mı? Aa merdiven var şurada. Değil mi?
İçinde mi? Nerede merdiven?
İçinde mi?
Of.
Aa içinde.
Ya çok kalabalık ya. Bir durun.
Gel geldi.
Of, geldi tabii yani. O kadar kalabalık ki oyun. Çok kişi oynuyor şu an arkadaşlar oyunu ya. Böyle çok kalabalık olunca ben sevmiyorum.
Aa!
Böyle çok kalabalık olunca ben sevmiyorum arkadaşlar.
Anne kafana çıkacağım. Anne kafana çıkacağım.
Çıkacağım da ben düşüyorum ki Elox.
Anne kafana çıkacağım.
<laughs> Hay Allah'ım ya, kafama nereye? Bu niye gelmedi bu lav bize hala?
Çünkü oradan geliyor bak. Ay ben yere düştüm anne.
Ben de şimdi düşeceğim kızım. Ay ne oluyor ya? Hiç önümü göremiyorum.
Ben seni artık oradan izleyeceğim, ben öldüm.
Of. Yok ben de öldüm zaten. Hiçbir şey anlamadım oyundan. Sıkıldım.
Ben seni görüyorum.
Sıkıldım arkadaşlar. Herkes çok güçlü. Bir de şu anda o kadar yoğun bir zamana denk gelmişiz ki.
Ben bana baktım, görüyorum seni.
Çok kişi oynuyor sanırım.
Gördüm seni. Anne gördüm seni.
Evet buradayım aşkım.
Anne benim bir arkama bak ya.
Görüyor musun senin arkanı para gibi. O da sana çarkıfelekten geldi belki de. Bende yok o. Bak yine ejderhamı kullanmayı unuttum ya. Of.
Ya yine ejderhayı bir deneyecektim kullanmayı. Bir şey oluyor mu diye bakacaktım. Aa, elektrik tower. Ben kullanacağım bakayım şimdi bunu bir.
Anne sonra ben kafana...
Uçabilir. Ama hani ne yapacağım? Nasıl uçuracağım bunu? Ah. Evet, ejderhama binmek istiyorum. Evet, uçur beni ejderham.
Anne sana bir şey diyeceğim. Sabah sen beni, ben kafana çıkacağım ve sen de sonra bir şey yayamıyor galiba.
E ne işe yarıyor ejderha?
Neredesin ya?
Ejderham nerede ki? Ya itikleme beni ya. Bir git şuradan. Arkamdakine bak ya, beni itikliyor. Git. Döveceğim şimdi ha.
Ay elektrikle çıkamıyorum.
Ya of. Kurtar beni ejderham. Ejderham kurtar beni.
Aa.
Elox düşme.
Düştüm mü?
Ah ah ah, düşmek istemiyorum.
Düştüm. Düştüm.
Ejderham, ejderham.
Düştüm.
Ben de <laughs> Oo, görüyorum seni.
Yavaş gidiyorum bir de.
Neredesin?
Anne çarkıdayım.
Anne senin kuzusu. Ah, hızlandın sanki. Oo, Dunspire'a gidiyoruz. Nerede bunun merdiveni?
Ben şimdi hızlandım.
İçten galiba. İçten merdiven.
İşte mi?
Galiba herkes içe gitti.
Evet işte.
Aa, ne oluyor ya?
Çünkü işte bir tane merdiven gördüm. Bıydık bıydık. Aa, bir tane daha merdiven var.
Evet, hep yukarı çıkacağız Elox.
Eve çabuk eve.
Şimdi nereden? Ay.
Ay ya gaydi.
Nereden gideceğiz ki? Yolu görmüyorum hiçbir şey ben.
Şimdi sağdan yukarı. Aa,
Çok siyah yapmışlar ya. Bu ne? Hiçbir şey görünmüyor.
Anne hadi ya. Kazan sefer.
Gelmeye çalışıyorum, tamam.
Ay. Ay artık çatıya geleyim ya. Bak.
Gelmeye çalışıyorum Elox.
Ama bir tane merdiven gördüm şurada.
Tamam, seni takip ediyorum ben de.
Çıkıyorum. Burası.
Bir tane daha merdivenden çıkacaksın.
Şuradan da çıktım. Yeah! Burası.
Yukarı nasıl çıktın Elox?
Anne buradan çıktım merdivenden. Anne kafana çıkabilir miyim?
Elox nerede? Ben o değilim ki, ben öldüm. Aa, ölmemişim.
Kazandım mı?
Kazandım mı ben de? Kazanmışım. Elox kazanmışım. Yupi, neredesin? Evet evet.
Görüyorum.
Anniş kazandım kazandım.
Yupi! Beni görüyor musun?
Evet, yupi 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 kazandık.
Bu ne?
Şimdi neresi? Huh, bu ne?
En yukarı çıkacağız galiba.
Neyin en yukarısı? Hiç yukarısı yok ki.
Bak galiba şuraya. Şuraya galiba.
Kaktüsün üstüne mi? Of bak gene herkes çıktı ki.
En büyük kaktüsün üstüne.
Ama herkes çıktı, bize yine hiç yer kalmadı ya.
Şuraya çıkayım şuradan şuraya. Yeah!
Burada duralım.
Dibine çıktım ben.
Tamam, ben de Elox altındayım senin. Burada bekleyelim.
Ben tam dibine çıktım.
Burada bekliyoruz.
Dibindeyim ben.
Kimse kimseyi itmesin. Bak itiyorlar ya. İtmeyin beni. Elox hareket etme, seni de itmesinler. Aa, biri düştü. Biri düştü. Aa, biri daha düşüyor. Düşme, düştü. Yok, düşmemiş, düşmemiş. O düşmemiş. Lütfen ya, ben biraz aşağıdayım ama beni lav alır mı acaba? Son anda zıplayacağım ben. Lütfen, lütfen, lütfen yenilmeyelim kaktüs.
Anneş, anneş.
Elox sakın düşme, hareket etme.
Ben hareket etmiyorum. Ama bir yerde yine de beni de itiyor.
Hareket etme. Evet, benim arkamdaki benicik. Aa, geliyor lav. Lav geliyor. Lav geliyor. Yeah!
Kazandık.
İkimizden de kadar mutlusun değil mi anne?
Canım kızım. Yerde lav var oyunu. Sen de kimsin be? Gerçi biraz kolayı kazandık galiba Elif. Çünkü herkes kazanmış. Baksana. Bir sürü kişi kazanmış. Gerçi herkes kazanamamış da bir sürü kişi kazanmış.
Bunlar ama biz ikincisini de bitirdik. Birincisini de.
Of, Sky Castle ya. Buz adası. Ben buz... Aa, bu başkaymış ya. Bu ne böyle?
Galiba hangi yere gideceğiz?
Buzdan şey saray gibi. Bilmiyorum, şu soldakine girdim ama.
Nereye gideceğiz? Aa, burada merdiven var.
Evet evet Elox, ben de aynı yerdeyim seninle.
Ay. Ben şuraya çıkayım bir.
Of, herkes o kadar güçlü ki.
Ay ya geliyor mu? Geliyor ya. Ya çok çabuk geliyor.
Biz bunu oynamıştık galiba. Oynamış mıydık az önce?
Ya çok çabuk geliyor. Aa, ben oynamıştım ha.
Ya burada duralım bence ya. Elox, ben burada duracağım.
Düştüm ben ya.
Hey, öldün mü anniş?
Evet öldüm.
Elox, bebişto. Ya bana bak, ben seni görebilecek miyim?
Yanmıştım anne.
Bakayım neredesin? Hayır göremiyorum. Aa, görüyorum görüyorum. Oradan bana bakıyorsun.
Buradayım.
Beni görüyor musun?
Görüyorum şu anda.
Bak şuyum.
Şu siyah kaidesi.
Siyahlının yanındakiyim.
Abiye bakıyorsun.
Evet aynen. Karşılıklı bakıyoruz. Umarım doğru bir yerdeyimdir.
Kıyamam ben sana.
Buradan acaba beni alır mı bu lav ya? Bir tane daha basamak çıkmam gerekiyor mu bilmiyorum.
Aa,
Oley!
niye yapamadın?
Aa, annişim sen yenemedin. Seni burada görüyorum. Görüyor musun beni?
Kıyamam ben sana be.
Bak sana doğru geliyorum. Bak sana doğru geliyorum.
Kıyamam ben sana be.
Kıyamam ben sana bebeğim benim. Bak geliyorum sana doğru.
Kıyma bana.
Görüyor musun beni? Beni görüyor musun? Sana geldim.
Ben de birinin omzuna çıktım şu anda.
Sana geldim bak.
Bana bak bana, omzundayım geminin.
Gör. Oo, ship. Elox. Elox.
Geminin üstüne çıkacağız.
Sarılara gideceğiz bence.
Nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum ama sarılara gideceğiz.
Aa, şurada bir şey gördüm.
Merdivenler var, merdivenler var bak.
Şurada bir şey gördüm.
Of, niye herkes aynı merdivenden çıkıyor onu da anlamıyorum yani. Allah. Hayır Elox ya, çok kolay yerde yenemedik ya.
Ben de düştüm. Çok kolay.
Geminin sarı yerine çıkacaktık ama arkadaşlar oyun çok kalabalık ya. Oyuna aşırı derecede arkadaşımız girmiş şu anda.
Görüyorum seni. Görüyorum seni arkadaşlar.
Evet. Ya bakın daha yani nerede lav yani, biz nerede öldük? Daha merdivenlerin sonuna bile gelmedi.
Abi ben öldüm ya.
Bakın şu sarıya değil.
Ya bana ayınmıyor ama.
Diğerine çıkmışlar arkadaşlar, kuleye çıkmışlar.
Yani bana ayınmıyor. Ama galiba
Ay Elox, senin sevdiğin ve benim hiç ama hiç sevmediğim. Hayır ya.
kırmızı topa gittim ben. Şimdi mavi topa.
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi şu topa.
O toptan o topa mı zıplayacağız?
Evet. Çünkü ya bize doğru geliyor ve
Arkadaşlar ben bu oyunu tam bilmiyorum. Yani bunda topun üstünde kalsam bile gidiyor.
yes. Kazandım ben sanki. Kazandım ben sanki.
Daha lav gelmedi ki annem.
Gaydi.
Şimdi geliyor.
Bana gaydi.
Ah, zıplamaya çalışıyorum şu an. Zıplıyorum. Hayır. Ah, topun üstünde kalmalıyız. Topun üstünde. Aa bak yenildik işte, gördün mü? Topun üstünde kalmıştım aslında. Gayet de kalmıştım. Bakacağım bakayım ne yaptıklarına. Hani kim ne yapıyor ki?
Bak.
Bak zıplıyor sadece. Ondan ona ondan ona zıplıyor Elox. Olduğu yerde kalmıyor bak. Gördün mü?
Bak bir kişi kaldı sadece. Hadi dayan bari dayan. 5, 4, 3.
Bak sonra şuraya çıkacağız.
Ay öldü galiba o da. <laughs> Bakayım bir öldü mü?
Aa anne, anne.
Hayır, bir kişi kazanmış. Vay canına.
Bana bak.
Evet görüyorum.
Bana bak.
Bak bir şey söyleyeceğim. O kişiyi takip edelim hep.
Anne sana söyleyeceğim, bana ver.
Elox. Bak o çok iyi biliyor oyunu.
Anne.
Aa, sana ne oldu? Senin de kolun bacağın ayağın her yerin gitmiş. Annem kıyamam sana. Ay.
Anne ama benim bacağım koyun gitti.
Çok zor geldi yine çok.
Benim bacağım koyun gitti. Ben öyle gidemem.
Gidersin gidersin de biz arkadan gidelim bence, çok kalabalık.
Aa, kıyamam ben sana de.
Hadi ya bir gidin artık.
Uy.
Çok kalabalık ya.
Ay beni de itiyorlar. Aa!
İtiyorlar ki. Gidin artık. Lav geldi. Of ya artık bir gidin ya.
Bak yere düştü. Aa!
Ay ben de düştüm ya. Of.
Bacaklarım kaydı anne, yerine geldi.
Geldi mi? <laughs> O benim her yerim eridi bitti gitti.
Yerine geldi. Anne yerine geldi.
Neredesin bakayım Elox? Elox. Anne çok iyisin. Aa, tatlışım.
Bak yere düşününce oluyormuş.
Evet canım kızım benim. Tatlış kızım, tatlış kızım. Ya şu oyunlarda biraz ilerleyebilmek istiyorum arkadaşlar ya.
Bak onlar kıyıstaya gitti bile.
Ya gidebiliyorlar işte, güzel oynuyorlar. Biz çok kötü oynuyoruz ya. Of.
Bak o çok havlumu yapan abi de yenmiş.
Ya Dayox da burada olsaydı bu lav oyunu Dayox'la bir oynayalım Brutal'le. O çeksin, onunkini de çekilsin, ana ekranı olsun. Belki o birazcık ilerleyebilir. Arkadaşlarımıza biz de en azından gösterebiliriz yani biraz ilerlemelerini.
Bak bak ya.
Biz şu an hiçbir şey gösteremedik yani.
Anne bunu ben yapayım, sen yapamazsın değil mi?
Ne geldi ki şu anda? Bir şey gelmedi ki. Bak sadece 2 kişi yenmiş.
Aa, bu da bacak koyu gitmiş.
Aa evet.
Anne.
Ya bence bazı kişilerin belli bir oyundan sonra gidiyor.
Kıyamayız biz sana.
Hadi son oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Kıyamayız biz sana.
Yerde Lav oyununun son oyununa gidiyoruz.
Aa, ne çıkıyor bir yer?
En yüksek olan mor galiba. Mora gidiyoruz arkadaşlar.
Aa tamam, mor gördüm. Siyah mor.
Sanki o daha yüksek gibi geldi bana. O yüzden ona gidelim diyorum ben.
Ben de ondayım bak.
Tamam.
Diyorum.
Umarım doğru yerdeyizdir arkadaşlar.
Ya gaydi.
Bakalım. Bu son oyunumuz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yerde Lav var oyunu oynadık. Tabii ki daha yeni Roblox oynadığımız için biraz oynayabiliyoruz.
Anne hayır, bu sefer çıkmayacağız.
Tamam, şimdilik çıkalım, sonra yine oynarız.
Ya hayır.
Elox.
Anne.
Elox.
Ya.
Elox. Neredesin sen bakayım?
Hayır.
Seni gidiyor yaramaz Elox.
Hayır.
Elox sabahtan akşama kadar oynar Roblox'u. Sabahtan akşama kadar oynar.
Hayır. Olmaz, olmaz.
Ama tabii ki arkadaşlar günde bir oyun saatimiz var.
İkimiz de çıkamayız.
O oyun saatimizi hiçbir arkadaşımızın geçmemesi gerekiyor.
İkimiz de çıkamayız.
Bizim, ne oldu buna? Siyah oldu. Bizim de geçmemiz gerekiyor. Elox neredesin sen? Ne oluyor Elox?
Ben düştüm.
Aa niye ki? Ben yendim. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hayır, hayır, çıkma. Ya.
Üzgünüm.